Zaman Erbakan'ın cemaatle mesafeli olduğunu görüyoruz.
NECMETTİN Erbakan dışındaki siyasi parti yöneticilerinin hemen hemen hepsi bir şekilde Gülen cemaatinin faaliyetlerine sempatik baktılar.
Milli görüşten gelenler zaten hep bu yapıya mesafeliydi. Çünkü Erbakan Hoca'nın, rahmetli Erbakan Hoca'nın yaklaşımı bu yapıya karşı biraz daha mesafeli olması dolayısıyla.
NECMETTİN Erbakan, Gülen'e, bu isme mesafeli davranmış olan bir kişiydi.
Erbakan Hocam mesela bunların hain olduğunu her zaman anlatır. Anlatır da insan sanki aralarında bir rekabet vardı, ondan dolayı birbirlerini çekemiyormuş gibi düşünüyor. O da bizim hatamız.
Tarih boyunca bütün bu zaferlerin hepsini milli görüşle kazandık. Bugün de yeni fetih ancak ve ancak milli görüşle yapılacaktır. Tarihimizdeki bütün zaferlerin hepsi silahla değil, maddi üstünlükle değil, sadece iman ve aşk ve azimle kazanılmıştır.